1915 olayları da, Hoca Ali katliamı da, Saraybosna'daki katliamlarda bunların hepsini aynı vicdanla kınamamız lazım bizim ve hiçbir şekilde ırkçılığın, milliyetçiliğin, faşizmin kuyusuna düşmememiz lazım, bataklığına saplanmamamız lazım. Son olarak da İskilipli Atıf Hoca ile ilgili bir iki cümle söyleyip huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum. Dün çok talihsiz bir konuşma oldu burada. Bir arkadaşımız rahmetli İskilipli Atıf Hoca'yı İngiliz ajanlığıyla ve benzeri vatan hainliği gibi suçlamalarla tanımlamaya kalktı. Bunu da esefle kınıyorum. İskilipli Atıf Hoca mazlum ve mağdur bir Müslümandır. Kemalist diktatörlüğün katlettiği on binlerce insandan sadece biridir. Onun da anısı önünde rahmetle, bütün mazlumların anısı önünde rahmetle eğildiğim gibi eğiliyorum. Allah'tan rahmet diliyorum. Sevgili arkadaşlar, Kemalist diktatörlüğün bir huyu var. Öldürüyor, asıyor, işkence kuruyor ve ondan sonra da sana ayıp, sana, sana ayıp, sana ayıp dinle. Ondan sonra da İngiliz ajanı diyor. İngilizler İstanbul'u işgal ettiler. Bir kurşun atmadan İstanbul'dan çıktılar. Ve Ankara hükümetine İstanbul'u teslim ettiler. Siz bunları anlatın. Bunları İngilizlerle ne yaptınız siz anlatın. Şeyh Said için de bunları söylüyordunuz. Bu memlekette mağdur ve mazlumlar için hiçbir şekilde hakarete izin vermeyeceğiz. Ne Şeyh Said hakkında, ne İskilipli Atıf Hoca hakkında, ne Erbilli Şeyh Esat Efendi hakkında. Öyle değildi diyorsanız bir meclis komisyonu kuralım. İstiklal Mahkemesi zabıtlarını inceleyelim, ondan sonra burada karar verelim. Saygılar sunuyorum.